Merhaba arkadaşlar. Gerçek Mucize Matematik'le yeni videomuzda karşınızdayız. Evet. Şimdi sayıların bir kısmını öğrendik. Bu da rakamlarımız arasından hangi rakamımızdı? Bir rakamımızdı değil mi? Şimdi bu bir rakamımızın yanına, yanına iki tane gülen yüz geldi. Bakalım ne olacak? Birinci olan çocuğun yüzü gülüyor. Birinci olan çocuğun yüzü gülüyor. Yüz sayımız bu şekilde arkadaşlar. bir sıfır sıfır rakamlarından oluşur. yüz. Şimdi bu yüz sayımızdaki sıfırların içerisine on dört sayısı geldi kırmızıyla. Şimdi siyah yazılı olan yeri okuyoruz. yüz. Kırmızıyı okuyoruz. on dört. Beraber okuyalım. yüz on dört. Bu sıfırları atarsak arkadaşlar yüz on dört sayısını bu şekilde yazarız. yüz on dört. Peki aşağıdaki sayıları okuyalım beraber. yüz kırk yedi, yüz iki, yüz doksan sekiz, yüz yirmi sekiz, yüz yetmiş altı, yüz altmış dokuz, yüz otuz iki, yüz seksen yedi, yüz sekiz, yüz seksen, yüz otuz üç, yüz seksen bir, yüz yetmiş dört, yüz altmış yedi, yüz altmış, yüz doksan iki, yüz yirmi altı, yüz on bir, yüz doksan dokuz ve yüz bir. Evet. Şimdi bu rakamımızı hatırlıyor muyuz? İki rakamıydı değil mi bu? Gülen yüzlerimizi çağırıyoruz. Bakın ne oldu? iki yüz. iki sıfır sıfır rakamlarından oluşur. iki yüz arkadaşlar. Yine Sayıları okurken az önce yüzlü sayıları okuduğumuz gibi okuyacağız. Bakın bir tanesi geldi. Şimdi ikiyi gördüm. iki yüz. Yanındaki sayı otuz beş. iki yüz otuz beş arkadaşlar. iki yüz kırk. Bu nedir sizce? iki yüz dokuz. iki yüz on bir. iki yüz seksen dokuz. iki yüz bir. iki yüz dört. iki yüz doksan dokuz. iki yüz seksen yedi. iki yüz otuz dört. iki yüz kırk beş. iki yüz doksan altı. iki yüz kırk dört. iki yüz yirmi ve iki yüz yirmi iki. Şimdi diğer sayımıza bakalım. Bu rakamımız neydi? üç rakamıydı. Şimdi gülen yüzlerimizi çağırdık. Ne oldu arkadaşlar? üç yüz. üç, sıfır sıfır rakamlarından oluşur. Yine üç yüzlü sayıları okurken de yine aynı mantıkla okuyoruz. Sayılarımızı çağıralım. Evet, toplu bir şekilde geldi. Şimdi ben üst sıradakileri okuyacağım. Alt sıradakiler size ait. üç yüz elli yedi, üç yüz bir, üç yüz yirmi, üç yüz doksan beş, üç yüz otuz üç. Evet, siz de video kaydını durdurun. Buradaki tüm sayıları okuyun arkadaşlar. Aileniz gözetiminde. Şimdi diğer sayımıza bir bakalım. Bu rakamımız kaçtı? dört. Hemen gülen yüzlerimizi çağırıyoruz. Ne oldu? dört yüz. Değil mi? dört, sıfır, sıfır rakamlarından oluşur. dört yüz. Yine aşağıdaki, bakın ekrandaki sayıları okuyalım beraber. dört yüz yirmi dört, dört yüz otuz iki, dört yüz kırk bir, dört yüz on, dört yüz seksen yedi. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Aileniz gözetiminde bu sayıları okuyorsunuz.
Tamam mı? Var mı okuyamayan? dördü gördüm. dört yüz. Sonraki sayıyı da okuyorum. Kaç oluyorsa artık. Evet. Kaydı donduruyoruz. Buradaki sayıların hepsini teker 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 ailemize okuyoruz. Diğer sayımıza geçelim. Evet, burada hangi rakamımız var? beş rakamı. Gülen yüzlerimizi çağırdık. Ne oldu? beş yüz. Değil mi? Evet, beş yüz sayısı beş sıfır sıfır rakamlarından oluşur. Şimdi sizinle yine ekrandaki sayıları okuyalım. Hop. beş yüz elli, beş yüz iki, beş yüz elli beş, beş yüz kırk yedi, beş yüz yetmiş dokuz, beş yüz on üç, beş yüz yirmi dört, beş yüz seksen dokuz, beş yüz altmış bir, beş yüz yetmiş yedi, beş yüz otuz. Bundan sonraki sayıları siz aileniz gözetiminde okuyorsunuz arkadaşlar. Geçiyorum. Evet. Bu rakamımız neydi? altı. Yüz, gülen yüzlerimizi çağırıyoruz. Ne oldu? altı yüz. altı sıfır sıfır rakamlarından oluşur. altı yüz arkadaşlar. Evet, altı yüzlü sayıları okuyalım. Hop geldi. altı yüz on bir, altı yüz yetmiş sekiz, altı yüz doksan bir, altı yüz iki, altı yüz otuz. Bundan sonrakiler size ait, ailenizle birlikte arkadaşlar. Sayıları okuyun. Geliyor sayılarımız. Evet. Bu sayıları ailenize okuyorsunuz. Doğru olup olmadığını onlar kontrol ediyorlar. Hemen diğer sayımıza geçiyoruz. Bu rakamımız neydi? yedi. Gülen yüzlerimizi çağırdık. Ne oldular? yedi yüz. yedi yüz yedi sıfır sıfır rakamlarından oluşur.
yedi yüzlü sayıları okuyalım arkadaşlar. yedi yüz yirmi iki, yedi yüz otuz dört, yedi yüz kırk sekiz, yedi yüz on dokuz, yedi yüz seksen sekiz. Evet, bundan sonra gelen sayıları siz okuyorsunuz. Ailenizle paylaşıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi sayılarımız bunlar. Bunları güzel bir şekilde okuyun arkadaşlar. Güzel gidiyor değil mi? Okuma işleri güzel gidiyor. Evet, diğer sayımıza bakalım. Evet, bunlar görünmüyor. Bunları geçelim. Diğer sayımız bakın bu ne? sekiz. Yanına gülen yüzlerimiz gelince ne oldu? sekiz yüz. Değil mi? sekiz yüz. Şimdi sekiz yüz sayısı sekiz sıfır sıfır rakamlarından oluşur diyoruz o zaman. Değil mi? Peki sekiz yüzlü sayıları nasıl okuruz? Hop. sekiz yüz yetmiş sekiz, sekiz yüz doksan iki, sekiz yüz on, sekiz yüz yetmiş üç, sekiz yüz otuz altı. Evet, bundan sonraki sayıları siz okuyorsunuz. Bakın teker teker iniyor sayılarımız. Ailenizde paylaşın arkadaşlar okuduğunuz sayıları. Doğru mu yanlış mı kontrol etsin birileri. Tamam. Evet, bu rakamı hatırlıyor musunuz? Güzel. dokuz. Gülen yüzlerimizi çağırıyoruz. Ne oldu? dokuz yüz. dokuz yüz sayısı dokuz sıfır sıfır rakamlarından oluşur. Hadi dokuz yüzlü sayıları da okuyalım. dokuz yüz iki, dokuz yüz on üç, dokuz yüz yirmi dört, dokuz yüz otuz beş, dokuz yüz kırk altı. Evet, şimdi gelen diğer sayıları siz okuyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz sayılarımız. Evet. Çok kolay değil mi arkadaşlar? Sayıları öğrendik. Bakın sayılarımız geliyor. Çok güzel bir şekilde sayılarımızı okumayı öğrendik. Şimdi burada karışık sayılar gelecek. Tamam mı? Yine ilk sırayı ben okuyacağım. Daha sonrakileri yine siz okuyacaksınız. Hop, geldi sayılarımız. İlk sırayı ben okuyorum. yüz yirmi dört.
iki yüz seksen üç, dört yüz doksan beş, üç yüz doksan yedi, beş yüz yirmi dört. Evet. E, kaydı donduruyorsunuz. Diğer sayıları da siz e, ailenizle birlikte okuyorsunuz arkadaşlar. Onlar da sizin kontrol ediyorlar doğru mu yanlış mı okuduğunuzu. E, burada diğer sayılar da size ait arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.